İlk önce şunu açıklamak istiyorum değerli basın mensupları. Şehrimiz susuzluk yaşarken birçok yerde fıskiyeli havuz yapan Burdur Belediyesi'nde protesto etmek, ilk önce su sorununu çözmek, ondan sonra fıskiyeli havuzları yapması gerektiğini düşünerek burada bir basın açıklaması yapmaya karar verdim. Ve şimdi de sizlerle su sorunu konusunda bir basın açıklamamızı paylaşmak istiyorum. Vatandaşın su isyanına CHP'li Burdur Belediyesi kulak vermeli. Çok değerli basın mensupları ve Burdur kamuoyu. Maalesef Burdur şehir merkezimiz uzun zamandır içme suyunun evlere ulaşımında sorun yaşamaktadır ve birçok mahallemizde evlerin 3. ve 4. katlarına su çıkmamaktadır. Burdur halkımız aylardır bu önemli sorunun çözümünü CHP'li Burdur Belediyesi'nden beklerken çeşmelerden akmayan su sorunu bu sıcak yaz günlerinde vatandaşlarımız için her geçen gün çekilmez bir çile haline gelmiştir. Aslında şehrimizin çevresindeki su kaynakları yeterlidir. Fakat asıl sorun CHP'li Burdur Belediye yönetiminin yanlış uygulamaları nedeniyle altyapı iflas etme aşamasına gelmiş ve artık geri dönüşü zor bir sürece girilmiş olmasıdır. 2014 yılında AK Partili Burdur Belediye Başkanımız Sebahattin Akkaya, eğer aşağı mahallelerde verilmemesi gereken aboneliklerin verilmesi durumunda ileride 3. ve 4. katlara su çıkmaz demişti. Şimdi ne kadar haklı olduğunu günümüzde yaşayarak anlıyoruz. Değerli basın mensupları, aşağı mahallelerdeki bağ evlerine sulama suyu verilmesiyle şehirdeki su basıncının düşmesine sebep olmakta. Basıncın arttırıldığında ise 1998 yılında yapılan bu altyapının kaldıramaması nedeniyle sürekli su patlakları meydana gelmektedir. Bu nedenle su basıncı eski seviyesine getirilemediği için artık 3. ve 4. katlara su çıkmamaktadır. Şebekede olmayan suya hidrofor çözüm değil. Vatandaşlarımızın belediyeyi arayarak çözüm isteklerine hidrofor taktırın cevabı çözüm değildir. Belediyenin depolarındaki su altyapı yetersizliğinden ve basınç düşüklüğünden evlere gelememektedir. Soru: AK Parti döneminde neden altyapı yapılmadı? Son altyapı çalışmaları 1998 yılında Armağan İlci Başkanı'nın döneminde başlayıp Necdet İlgün zamanında büyük bir oranda tamamlanmıştı. 5 yıl sonra AK Parti belediyeciliği seçimle 2004 yılında iş başına geldi ve 2014 yılına kadar altyapıda bir sorun ve büyük bir kesinti yaşanmamıştı. Ama son 3 yılda basınç artması nedeniyle 25 yıllık altyapıda sorunlar meydana başladı ve artık altyapının ömrünü tamamladığını sürekli patlaklardan görmekteyiz. Çözüm: Bir an önce bütün mahallelerimize suyun ulaşabileceği basınçta yeni altyapının yapılmasından geçmektedir. En önemlisi ise aşağı mahallelerimiz içinde yeni bir hat ve depo yapılması elzemdir. Böylelikle %50 kaçak oranını önleyerek su kaynaklarımızı da verimli kullanacağız. İller Bankası'nda proje hazır. Burdur Belediye Meclisi geçtiğimiz yıllarda belediye başkanına yetki vererek İller Bankası'nda altyapı projeleri hazırlatmıştı. Şu an projesi hazır olan altyapı çalışmaları bir an önce başlaması gerekmektedir. Belediye başkanı su soruna bakmak yerine tarlalarda poz veriyor. Gördüğümüz kadarıyla mahalledeki su sorunlarını çözmek yerine suyu az kullanın diyerek sorumluluğu vatandaşa yüklemesi ve sonrasında da belediye konusu olmayan işlerle uğraşan Burdur Belediye Başkanı ne yazık ki tarlalarda fotoğraf çekiliyor. Altyapı yapılması için belediye meclis gündemine konuyu taşıyoruz. Bak bizler AK Parti Burdur Belediye Meclis Grubu olarak desteğe hazırız. Ve yarın Ağustos ayı Belediye Meclisi'nde bir an önce altyapı yapılması için teklifte bulunacağız. Ve belediye başkanına yetki vererek gerek İller Bankası'nda finans kaynağının kullanılması ve yine İller Bankası üzerinden yapılmasını isteyeceğiz. Kısacası belediye başkanımız Ekim 2021'de şehrimizin su sorunu olmadığını açıklamış olsa da ama şehrin altyapı sorunu olduğunu bir türlü maalesef kabullenememiştir. Belediye asli görevi olan evlere suyu verilmesi ve bu çileden halkımızı kurtarmak zorunda olduğunu kamuoyuna bildiririz. AK Parti Meclis Grubu olarak altyapı konusunda desteğe varız ve CHP'li belediye yönetimine yaptırabilmek için mücadele edeceğiz. Ama biliyoruz ki bu açıklamalarımızdan sonra yine soğan, patates, domates ile genel siyaset yapıp Ali Cengiz oyunu ile şehrin su sorunu kulak arkası yapacaklar. Bizler de şehrimizin belediye sorunlarını çözülesiye kadar her platformda dile getireceğiz. Burdur kamuoyuna saygıyla bildiririz. Çok teşekkür ederim.